Fatma Şen ve Zarife Şen tarafından kurulan A B C Kids Özel Anne Baba ve Çocuk Okulu, Gündüz Bakım Evi ve Çocuk Kulübü açılışının birinci yılını görkemli bir etkinlikle kutladı. A B C Kids'in kurucuları Fatma ve Zarife Şen mikrofonlarımıza şu açıklamalarda bulundular.
Merhabalar, Özel Anne Baba Çocuk Okulu Gündüz Bakımı ve Çocuk Kulübü'nün kurucularıyız. Zarife kardeşimle beraber hem işletmesini hem öğretmenliğini yapıyoruz. Bir yılımız tamamlandı. Birinci yılımızı kutladık. Kurumumuz iki altı yaş arasında hizmet vermektedir. Ee, sabah yedi buçukta açılıp akşam beş beş buçuk arasında çıkış saatimiz vardır. Ee, günde üç öğün yemeğimiz vardır. Yemeklerimize annem ilgileniyor, annem yapıyor. Ailelerimiz gönül rahatlığıyla çocuklarını, evlatlarını bize emanet edebilir. Çocuğumuz gibi değil, çocuğumuz gibi bakıyoruz. Nevşehir halkı olarak kurumumuza sizleri de bekliyoruz.
Düzenlenen etkinliğe katılan Kaymaklı Belediye Başkanı Harun Çekiç, Anadolu R T V mikrofonlarına şu açıklamalarda bulundu.
İki tane güzel kızımız, aynı zamanda kuzenlerim. Böyle güzel bir okulun, böyle güzel bir kreşin Nevşehir'e kazandırılmasında katkıları olduğu için her ikisine de teşekkür ederim. Hayırlı uğurlu olsun diyorum. Geçen sene pandemiden dolayı açılışımızı yapamamıştık. Bu seneye nasip oldu. Yaklaşık kırk tane öğrencimize hizmet etmekteler. kırk tane çocuğumuza. Özellikle çalışan anne ve babalar bu kreş eksikliğinde birçok şey kafasına takılıyordu çocuklarının gelişimi için. Nerede bırakalım, nasıl bırakalım diye. Bunlara da bir nebze çözüm buluyoruz bu kreşlerle. Ee, sağ olsunlar bütün e, yemeklerinden bakımlarına kadar her şeyleriyle birebir ilgileniyor. İki tane çocuğumuz. Çok güzel bir yuva oluşturdular. İnşallah burada güzel, başarılı, e, ülkesine, vatanına, milletine hayırlı nesiller yetiştirmeleri dileğiyle. Herkese hayırlı uğurlu olsun diliyorum. E, bütün aileler de güvenle çocuklarını buraya bırakacaklarını düşünüyor. Davet ediyoruz.